Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Case I H Farmall yüz on X dikkatimi çeken bir traktör oldu. Yeni bir ürün. Euro üç B değil, S sekiz bin motorunun, yani yerli Türk traktörü motorunun daha geliştirilmiş Euro dört normlarındaki motorunu kullanıyor üzerinde. Arkadaki car dişlisi dışarı almışlar. Biraz özellikle çok hoşuma gitti benim. İlginç bir özellikleri var. Onun için e, bu traktörü özellikle incelemek istiyorum. İşin doğrusu. Hemen biraz teknik özelliklerini aldım. yüz on beygir gücünde dört silindirli e, motor var. dört yüz elli dokuz Newton metre tork sunuyor bu motor. Şöyle göstereyim. E, evet, Türk traktörünün motor olduğunu ben buradan bizzat kendim görüyorum. Case I H'in. Şöyle yüksek heybetli bir traktör, yüz on beygir. E, ağırlığı dört bin kilogram. Ek ağırlıklar hariç bir ağırlığı var. Ek ağırlıklar, ek ağırlıklarla beraber dört buçuk tona yaklaşıyor traktörün ağırlığı. Şöyle alt açıklığı muazzam yüksek. Tam böyle sılajlık, e, kış hasadı, böyle lahanalık, brokoli, tam onlar için biçilmiş kaftan gibi bir traktör olmuş. Şöyle gelelim. yüz on beş litre yakıt tank kapasitesi vermişler arkadaşlar. AdBlue sistemi var, S C R'li. Euro dört normları olduğu için malzeme çantası verilmiş. Geniş bir malzeme çantası. Yeri konumu iyi, iyi, fena değil. Yeri konumu. Şanzıman biraz e, az geldi bana. Şanzıman seçenekleri biraz kısıtlı geldi. Bu beygir gücü için üç yüz altmışa yetmiş yirmi sekiz inç ön lastik ebatı verilmiş. Arka otuz sekizdir. dört yüz yirmiye seksen beş otuz sekiz inç arka lastik ebatı var. üç tane burada ağırlık verilmiş. kırk beş kilogramdan zaten ağır bir traktör. Hemen burada da kırk kilogramdan da üç, altı, dokuz, on adet de dört yüz kilogramda önde ağırlık var. Şöyle gösterelim. Tasarım güzel ama normal Case'in tasarımını devam ettiriyor. Şunu biraz daha şöyle çekik modeli vardı e, İtallerinde. Biraz da şöyle çekik formda olsa farlar çok süper görünüş olacak. Onun haricinde güzel bir tasarım var. Geniş bir kabin var, içine girince kapısı açık. Lastiklerin markasını Starmax vermiş. Yapacak bir şey yok. Evet, arka tarafa gelelim. Şöyle. Baktığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla hassasiyet yan kollardan alıyor. dört bin yedi yüz kilogram kaldırma kapasitesi verilmiş bu traktör için. altı adet çıkış verilmiş. Yetersiz bence. sekiz adet standart koymaları lazım. Orta kolu hidrolik piston verilmiş. beş kırk beş tur ekonomi var. Kuyruk mili bin seçeneği de olsa on numara olur. Asansör çeki var, düz çeki var. E, çift hız sunan kuyruk mili burada kapanmış şekilde. Heh, şunu söyleyeceğim ben size işte. Bak buraya göstereceğim ben size. Görüyorsunuz. Şu car sistemini eski elli beş kırk altılar olsun, eski traktörler fiyatlar olsun. Car sistemi dışarıdaydı. Sonra içe aldılar bunu. Bunu da dışarıda koymuşlar. Bu çok ilginç geldi bana. Özellikle bu X serisini incele-, incelemek istedim. Hemen şöyle göstereyim. Yanında bir tane şey var.
Ee, J X elli beş E var. Hemen bu car sistemini görüyorsunuz. İçe almış durumdalar. İçe almış durumdalar. Hemen bu tarafa. X serisinde de aynen böyle. Şurada yüz yirmi C var arkadaşlar. yüz yirmi C'de de yine car dişlisi içeri almış durumda. Görüyorsunuz burada kovandan. İçeri almış durumdalar. X serisi özellikle böyle. Bakın bunu özellikle size göstermek istiyorum. Bu traktörün kullanımı, çift performansı çok merak ediyorum. İşin doğrusu. İki tane piston verilmiş ince yapıda. Şöyle arkada ikişer tane, e, dört tane aydınlatma var. Klima ünitesi burada içeride zaten belli kalın tutulmuş. Farlar, stoplar, reflektör hoş duruyor ama. Kaldırma içme için kolları buraya düğme verilmiş. Sağda var mı acaba aynı düğme? Evet. Kaldırma için, indirme için burada da düğme verilmiş. Hem de şık verilmiş. Güzel de yani. Hoş da duruyor. Altta bir cam yine. Ee, silecek kabı, su kabı. Hava kompresörü, hava tankı var. Yani de demek ki bunda hava kompresörü elde edilmiş. S C R'nin bölümü. Şimdi doğru içine gidiyoruz. Hop. İçimize. Hop. İçine girelim. Şöyle çift basamak, üçüncü basamakta içine giriyorsunuz. Şöyle hostes koltuğu verilmiş. Hostes koltuğunun markası da Pilot. İçi falan yüz on beygir. Bir traktör için böyle geniş ama arkadaşlar böyle sınırda geniş. Şöyle sınırda bir genişlik var. yüz on beygir daha geniş olabilirdi bence. Evet, siz tabii yorumlarınızı yapın. Daha geniş bir kabinleri görüyorum ben yüz on beygirlerde. Evet, hemen buradan başlayalım. Evet, Power Shuttle. Power Shuttle seçeneği var arkadaşlar. Şöyle Power Shuttle'lı bir sistem ama on iki ileri on iki geri şeklinde. Mesela burada üç ana vites var. iki, üç. Yani en serisi bu olmuş oluyor üçü. Bu takviye vitesi, bu da ana vites. iki. Ana vites bayağı yumuşak ama. üç. Takviye serisi, e, takviye vitesi biraz sert ama ana vites çok yumuşak. iki, üç, dört. Ayak gazı. Mesela bunu bir aldım, ayak gazına basıyorum. Hiçbir engel teşkil etmiyor. Debriyaj dedim, yumuşacık debriyaj var. Bir yayın sertliği var sadece. Yumuşak bir debriyaj var. Fren konumu falan iyi. Ama kuvvetini bilmiyorum. Kuvvetini denemek lazım. Evet. dört ana vites, üç takviye vitesi on iki yapıyor. Geri ileri Power Shuttle'la beraber arkadaşlar on iki ileri on iki geri vites seçeneğini bu şekilde elde ediyor. Şu sinyalleri aydınlatması burada. Göstergeler aynı şey gibi.
T beş yüz seksenin göstergelerinden var New Holland'ın. Bunlar şu yol bilgisayarının kontrol edilen üniteler, düğmeler. Dişler olarak burada saatini, kilometresini, bütün hız seçeneklerini hepsini burada görüyoruz. Üstteki şu üstteki devir saati, hararet göstergesi, yakıt göstergesi şu. Bunlar da burada burada uyarı ikaz lambaları var. Ama okunaklılığı, görüntüsü çok güzel bunların. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Aydınlatması diferansiyel kilidi elektrohidrolik şekline verilmiş. Otomatik ya da direkt devreye giriyor. dört çarpı dört sistemi ise yine otomatik ve direkt devreye. O da yine elektro, elektrohidrolik şeklinde verilmiş. Öne bastığınızda belli bir hızdan sonra çıkıyor. Belli bir hıza düştüğünüzde de devreye giriyor ihtiyaca göre. Bu da kuyruk mili. Yani kuyruk mili çalışırken traktör inerken düğmeye bastığınızda kuyruk mili e, traktörü durdurmuyor, stop etmiyor. Güvenlik sensörle alakalı bir şey. Dörtlü flaşör. Kontağın yeri burada. El gazı böyle. Elektronik ya. El gazı, ayak gazı potansiyometreli. Yani kabloya, kabloyla iler, kabloyla iletiliyor. Şimdi direksiyonun ileri geri ayarı var. Yükseklik ayarı yok. İleri geri ayarı var. Şöyle yükseklik ayarı yok. Sol tarafta ne varmış? El frenimiz burada mekanik olarak. Burası servo, kuyruk mili çalıştıran kol. Arkaya doğru gidelim. Burada beş yüz kırk beş yüz kırk ekonomi devirleri var demiştim. Onları sunan şu anda beş yüz kırkta çektiğinizde beş yüz kırk ekonomi kuyruk milinin vites seçeneği. Şurada bir tane daha sarı kol var arkadaşlar. Bunu öne ittirdiğinizde e, tekerden hareketini alıyor. Arkaya çektiğinizde ise ortada boşta, arkaya çektiğinizde ise motordan hareketini alıyor kuyruk mili. Şöyle kelebek. Şöyle evet, kelebek camı burada. Arkası. Sağ tarafa doğru gelelim. Koltuk çok düşüyor aşağıya ama. Çok aşağıya düşüyor koltuk. Yalnız e, şey yapmak lazım. Ayarını sertleştirmek lazım. Çünkü bu da pilotun koltuğu, çok kaliteli bu da. Hidrolik kolları sağdaki pozisyon kolu, soldaki ise e, hassasiyet yaptığınız çeki kolu. Şurada da liftomatik yerini kapatmışlar elektronik olarak. E, liftomatik yapmışlar. Çok güzel olmuş. Direkt eli koruması için yandan çıkıntılar verilmiş. Düğmeye ulaş, ulaşmak için biraz zorlaştırıyorlar. Bastığınızda kaldırıyor, bastığınızda indiriyor. Çok da güzel olmuş. Yeri, konum zaten çok güzel. Arka altı adet hidro çıkışı var. sekiz olsa tadından yenmez demiştim. Onların kumanda kolları.
Sert, hepsi de beklemeli. Hepsi de beklemeli ama sert sayılır biraz. Fazla değil ama biraz sert, çok değil. Su fiskiyeleri, aydınlatmaları, tepe lambası, on iki volt çıkışı. Yani çakmaklık demeyeyim artık ben bunu. on iki volt diyelim. Çakmaklığı unutuyoruz. Fan hızı, sıcaklık, soğukluk, termometre ayarları. Yani kaloriferin ayarları arkadaşlar. Güzel bir teyip, hoşuma gitti. Şu teybe bakın. Görüyor musunuz? Çok güzel bir teyip yapmışlar. Şık bir teyip. Markası görünmüyor ama tuşları falan çok güzel. Çok güzel bir teyip. Aman bozulmasın, çok kurcalayıveriyorum. Burada havalandırma üniteleri, aydınlatması. Şu ortada kapılar açılınca yanıyor. Evet, sunroof e, kapının açılmıyor ama güneşli, perdeli açılıp kapanıyor. Hop, çok güzel. Burada yine havalandırmalar. Burada da yine hop. <laughs> Düğmeden. Yine burada aydınlatma da aynı şekilde ortada kapıda otomatik olarak veriyor. İki tane burada hoparlör, şurada da hoparlör. Fazla küçük değil hoparlörün büyüklüğü tabi ama büyüklükten ayrı şey önemli. İşlevi önemli arkadaşlar. Büyük olmuş, içinde ses çıkmamış. Hiç önemli değil. Küçük olup da ne sesler çıkaran hoparlörler var. Ondan değil, kullanımı bakmak lazım. Şurada bir göz vermiş. Bozuk para gözü gibi. Şöyle güzel olmuş ama böyle cüzdanı falan bir şey koysanız. Telefon koymayın ama. Telefon da kafanıza düşebilir. Böyle cüzdan falan koysanız güzel olacak. Ama bu şanzıman on iki ileri on iki geri bu traktör için çok az, yirmi dörtleri görmesi lazım bu traktörün. Şöyle koltuk çok rahat. Koltuk çok rahat. Buradan şeye bakalım. Hostes koltuğuna oturalım. Hop. Bence hostes koltuğu güzel. Bir de buradan tutamaç yapmış. Of. Hostes koltuğu çok rahat arkadaşlar. Hostes koltuğu çok rahat. Burası da geniş. Bak bunu yukarı kaldıralım. Kumaş formda bir koltuk var ama çok rahat. Direksiyon da şey duruyor. Sağlam, sert bir direksiyona sahip ama sert yapısı çok güzel. Kullanım falan çok güzel. Büyüklüğü falan tam ideal. Power Shuttle zaten çok güzel. Hem buna Power Shuttle'lar daha az arıza açıyor. Arıza oranı daha az oluyor. Çok iyi, benim dikkatimi çeken bir traktör oldu. Ama bu şanzımanı lütfen bir on altıya yirmi dördü görelim artık. Lütfen on altı yirmi dördü görelim. Evet. Şuradan buraya kadar kapı uzatılıyor. Arkada yine burada bir bölme yapılmış. Ferah bir alan var. Ferah bir alan verilmiş kapı tarafında. Evet, Case I H Farmall yüz on X Common Rail S sekiz bin motorun gelişmiş versiyonu. Traktörün incelemesini yaptık. Kendinize çok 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 iyi bakın. Kartta video var. Kartta videoyu da izlemeyi unutmayın. Bir dahaki videolar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.